Gündeme getirdiğiniz bir grup. Evvela şuradan başlayalım. Nedir bu New Age gruplar hocam? Ne iddia ederler? Ve niçin eleştiriyorsunuz bu grupları?
Evet.
Bununla konuşarak başlayalım isterseniz.
Tabii hocam, yani şimdi New Age gruplar günümüzde e, yeni dönemde ortaya çıkmış sahte bilim ve sahte din pazarlayan gruplar var. Ben özellikle bunları kastediyorum. Şimdi tek bir grup olmadığı için e, bunların hepsini de aynı kefeye koymak, aynı şekilde açıklamak da öyle kolay olmuyor. Bir de e, böyle sahte din e, pazarlanmayanlarını falan e, ben işin doğrusu çok fazla benim de ilgi alanımda değil. Ama bunların e, benim ilgili alanımda olanlar işte bu Scientology gibi olanları. Bunlar e, insanlara e, iki tane hassas noktası var. Yani birisi nedir? Birisi insanlar öldükten sonra da ahirette ne olacağını bilmek istiyorlar. Veyahut da bu dünya ben niye geldim? Hayatın anlamı nedir? O tip sorulara cevap vermek istiyorlar. Maneviyatla ilgili sorular. İkincisi ise bu dünya hayatını yaşarken de sağlıklı olmak istiyorlar özellikle. Veyahut da psikolojik sorunlarından, depresyondan, e, anksiyeteden kurtulmak istiyorlar ki çok yaygın günümüzde. Şimdi gördüğümüz kadarıyla bu New Age gruplar bilimin de olmayan metotlarıyla dine de aykırı bir şekilde, dinden kastım burada Allah'ın gönderdiği din anlamında, e, reçeteler insanlara e, sunuyorlar. Ve tabii ki insanlar burada sahte bir arınma, sahte bir iyi olma e, bulma peşine giderken bence işte doğru adreslere gidememelerine de sebebiyet veriyor. Bunu önlemesi bunun bence en önemli sorunlarından birisi. Burada tabii ki İslam adına bizim yaptığımız hataları da görmemiz lazım. Birçok zaman biz İslam'ı bir fıkıh dini gibi millete anlattık. Nedir? İşte Ramazan'da deniz sana girerse mi orucun bozulur, yoksa sen mi denize girersen orucun bozulur gibi, veyahut da işte eller namazdayken şöyle mi bağlanır, böyle mi bağlanır gibi. Böyle namazları şekilsel detaylar, yani Kur'an'da da olmayan detaylar üzerinde millete tartıştıran şeylerin de bence burada önemli rolü olduğunu düşünüyorum. Niye? Çünkü İslam'ın önemli unsurlarından bir tanesi hayata anlam vermesi. Bu hayatı nasıl yaşayacağız sorusuna cevap vermesi. Allah sevgisini e, yayması ve insanla yaratıcısı arasında o bir sevgi bağını oluşturması, bu hayatı anlamlı yaşatması. Şimdi İslam'ın bu yönlerini, ki Kur'an'dan bu yönler çıkıyor, sunmadığınız zaman insanların ruhundaki arayışlara İslam sanki cevap veremeyecek gibi düşünebiliyorlar birçok kimse. Başka yerlerde, başka adreslerde bir huzuru arama peşine düşebiliyorlar. Tabii ki İslam adına yapılan katliamlar, şeyler, işte tarihte çıkan Boko Haram gibi örgütlerin de burada e, önemli etkisi var. Ama sonuçta ne olursa olsun yani bu New Age gruplar yani belli maneviyat ve şifa arayanların uğradığı yanlış adresler oluyor. Ve bunların en önemli özelliklerden bir tanesi insanları soymaları. Soygun çetesi gibi bunların birçoğu çalışıyorlar. Mesela Scientology de işte psikiyatrların yerini almaya çalışıyordu Amerika'da. E, fakat yaptığı şeyler bilime aykırı diye ne yaptı? Kendini din ilan etti. Orada din ilan edince e, yaptığı uyduruk bilimsel işlemleri e, dini özgürlükler kapsamına girerek e, müdahaleden kurtardı. Dünyanın birçok yerinde ise bunların yaptığı sahtekarlıklara karşı, yani yönetimler pek duyarlı da değil, e, halkı soymaya birçok yerde devam ediyorlar.
Burada hocam şunu da e, belirtmek lazım. E, New Age gruplar hem dinin terminolojisini kullanıyor, hem bilimin terminolojisini kullanıyor, yeri geliyor felsefenin de terminolojisini kullanıyor.
Evet.
Bunların arasında işte frekans uzmanlığı, kuantum terapi, yani psikolojinin alana girecek şeyler de var.
Evet.
Ve kuantum gibi alakasız bir şey de kullanabiliyorlar. Bunlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Tabii.
Bu terminoloji hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hocam çok güzel belirttin. İşte en önemli yanıltıcı şeylerden birisi bu oluyor. Yani siz bilimsel, felsefi, dini bir terminolojiyi kullanmakla gerçek anlamda kavramları yerli yerinde kullanmış olmuyorsunuz. Ben diyor mesela frekans uzmanıyım. Frekans nedir? Bir saniyedeki bir şeyin e, e, adışı. Diyelim ki nabzı yüz yirmi atan bir insan işte frekansı saniyede iki oluyor. Yani frekans saniyedeki bir şeyin e, gerçekleşmesiyle alakalı bir şey. Şimdi saniyede bir şeyin gerçekleşmesiyle ilgili neyin uzmanlığını yapıyor yani? Baktığımızda anlattığı şeyin frekansla alakası yok. Ben enerji bilmem ne düzelter. Peki enerjinin, evet, fizikte enerji dediğimiz şey var. Aslında her madde E eşittir mc kareden madde enerji, enerji maddeye dönüşebildiğinden, yani maddi olan her şeyde bir enerjiye karşılık da gelmekte fiziğe göre. Ama bunların söylediği fizikteki enerji kavramının kullanılmasıyla alakalı bir enerji kullanımı olmadığı, pozitif negatif enerji var ama gerçekten özellikle bunlar en çok kullanılan kavram işte pozitif negatif enerji. Yani orada ki şeyin bir pozitif enerjiye denk gelen bir özelliği olmadığını görüyorsunuz. Tabii fizikteki bu kavramların gerçek anlamını anlamayan, bilmeyenler orada o kavramlar kullanılınca burada ya acayip bir bilimsellik, ciddiyet var zannediyorlar. Frekans uzmanlığı var, işin frekansla uzmanlığı yok.
Kuantum terapi, fiziksel bir kuantum zaten terapilere dünyada öyle bir şey yok yani. Kuantum e, fiziğin terapide kullanılması şeklinde ama e, yani kuantumla da alakası yok. Adamlar terapi yapıyorlar ama terapiyle de bence milleti daha çok delirtiyorlar. İşte mesela o Scientology'deki John Travolta onların terapilerinden kendi çocuğunu tedavi ettirmeyip çocuğun ölümüne vesile oldu gazetelerden <laughs> okuduğumuz e, kadarıyla. E, kısacası bilimsel terimleri kullanmakla siz bilimsel olmazsınız. Dinsel terimleri kullanmakla, felsefi terimleri kullanmakla da gerçi, düzgün felsefi bir sistemi savunuyor olması. Maksat bunların yerli yerinde kullanımı. Ama dediğim gibi bu yani enerji, pozitif, negatif, frekans, kuantum, yani en yanlış kullanılan kavramlar, en e, yer, yersiz kullanılan kavramların bir kısmının bunlar olduğunu söyleyebilirim.
Peki hocam bu New Age grupların e, temsilcileri veyahut da müntesipleri yer yer yeri geliyor şunları söyleyebiliyorlar. Yani uzaylılarla iletişim halinde olduklarını, uzaylıların piramit tipi yapı, yapıları yaptıklarını, e, bu tip iddialar var, bu tip söylemler var. Aslında e, metafizik bir iddiada taşıyorlar. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Tabii ki şimdi şöyle bir şey var. Yani bazı e, nasıl ki İslam dininin içinde uyduruk şeyhler ortaya çıkıp da halkı kazıkladıklarında şeyhlerin ne yapması lazım? Bir yerde değil mi?
Keramet.
Kerametleri, yani onun diğer insanlardan daha farklı, daha üstün olduğunu bir şekilde uydurma hikayelerle anlatmanız lazım. Ondan yani şey uçmaz mürit uçurur diye halk arasında güzel bir e, tabir de çıkmıştı. Aslında bu New Age yapıların o gurular için de aynı şey geçerli. Onlar da bir soygun çetesi olarak bir Bhagwan'ı düşünelim evvelden. Hatırlıyor musunuz? Yani Amerika'da bir ara gazeteler çok yazardı Bhagwan'ı. Etrafında bir sürü adam oluştu. Şimdi onun siz diğer insanlardan daha üstün olduğunu düşünüyorsunuz. Onunla ilgili, üstünlüğünle ilgili özel hikayeler, özel bir şeyler oluşturmanız e, lazım. Farklı hikayeler oldu. Mesela uzaylılarla irtibat bunlardan bir tanesi olmuştu. Kimisi ben uzaylılarla irtibat e, içerisindeyim demişti. Ya bunlar tabii çok da tehlikeli olabiliyorlar. Yani Amerika'da bu uzaylılarla irtibatta olduğunu söyleyenlerden bir tanesi, uzaylılar bizi gelip alacak, götürecek diye birçok kimse inandırıp bunlar hepsi zehir içerek intihar ettiler. Oldukça yüksek bir rakam. Tam şimdi rakamını hatırlamıyorum. Ciddi bir böyle bir tarikat, böyle New Age bir yapılanma. Ee, uzaylılar bizi götürecek, uzaylılarla irtibattayız topluca E, intihar ettikleri vaka bile e, gözlemlendi. Ha, piramitleri uzaylıların yaptığına deyince, şimdi tabii bu e, birazcık bence piramitler uzaylıların yaptığı görüşü bence yanlış bir tarih algısından kaynaklanıyor. Bir e, özellikle bu on dokuzuncu yüzyılda çok evrimci tarih anlayışı yaygınlaştı. Evrimci tarih anlayışı biraz şuna yakın bir anlayış. Yani sürekli tarihin ilerleme kaydettiği, daha üst bir seviyeye geçtiği e, şeklinde bir tarih anlayışı. Yani burada ne oluyor? Tarihin her bir sonraki dönemi önceki döneminden üstündür şeklinde bir anlayış. Bu Hegel'in daha böyle e, metafizik bir teorisi, Marx'ın daha e, materyalist bir teorisini de de e, Spencer'ınsa yine kendine has bir teorisinde de ortaya çıkıyordu. Yani böyle birçok özellikle on dokuzuncu yüzyıl civarında yaşayan felsefeci böyle evrimci teoriler, tarihin sürekli ilerlediğiyle ilgili ortaya koydular. De, kendi içinde farklılıkları olsa da. Şimdi tabii ki böyle bir teori ortaya koyunca birçok kimsenin zihninde de şöyle bir şey oluşuyor. Sürekli gelişim bir varsa bir bakıyoruz eskiden piramitler. Milattan önce diyelim ki bin beş yüz yıl. Ya kardeşim bu adam günümüzde bile zor yapacağım bir şeyi nasıl yapar? Tarihin o dönemi, aa, tarih o dönem bizden gerisi yapamayacaksa demek ki uzaylılar geldi yap. Erich von Däniken falan şeklinde Türkiye'de kitapları satan adamlar da bunları ee, pompaladılar. Böyle görüşler ortaya çıktı. Oysa bana göre bunların açıklaması çok basit. Yani bir kere evrimci tarih anlayışı mutlak olarak doğru değil. Ee, birikimsel olarak insanlar bilgiyi seçince böyle evrimsele yakın bir şey oluşabilir tarih anlayışı. Yani e, insanların kendisinin yararlı olanı seçmesi ve onu muhafaza edip üstüne koyması gibi bir özelliği var. Ama bilginin kulaktan kulağa geçtiği e, yerlerde özellikle bilgi güçtür diye siz az bir kişiye açıklıyorsanız, yani bugün olduğu gibi akademik makalelerle yaygınlaştırmıyorsanız onu herkese, o birkaç kişinin ölümüyle pekala o bilgiler gidebilir.
Evet.
Değil mi? Bir savaş, bir kıtlık, bir hastalık gibi bir şeyle o piramitleri yapanların mesela bilgisi pekala gitmiş olabilir. Yani buradan şunu anlıyoruz. Demek ki o dönemde insanlar o piramidi yapacak bilgisi bir şekilde oluşmuş. Yani kendi içinde kulaktan kulağa ustalarıyla, diğerleriyle. Onları o, o ağırlıkta taşları üst üste nasıl koyacaklarıyla ilgili bilgileri gelişmiş ki yapmışlar diye düşünmek lazım. Yani o sadece bence evrimci tarih anlayışından e, kaynaklı yanlış bir anlayış.
Hı hı.
Yani eskiden insanların her konuda bizde E, bilimde e, her konuda geride olmaları gerektiğini düşünmemizden kaynaklanan bir yanlış, onu uzaylılarla irtibatlanma. Uzaylılar gelseydi olumsuz bir şeydi. Bence komik olurdu, heyecanlı olurdu dünya uzaylılar gelip gitse. Yani uzaylıların gelmesi bana rahatsızlık verecek bir husus değil. Ama yani böyle bir şey uzaylılara atfenin bir saflık olduğunu, bir gereksiz bir izah olduğunu da bence e, çok rahatlıkla söyleyebilirim.
Hocam siz bunları e, kerametle, yani bir evli, ev, veli bir zat gibi keramet göstermek mecburiyetine girdiklerini söylediniz kendinizce. E, guruların tabii.
O ta, ta ki o guruların, bu New Age yapıların da şimdi nasıl tarikatların böyle şeyhler yapıyorlar, o New Age yapılarda gurular oluyor birçoğunda.
Tabii yani onun bir iz düşümü var orada. Burada bir diğer kayda değer konu da bence şuydu. Scientology'den örnek verdiniz Amerika'da.
O tabii çok ünlü diye örneğin.
Evet. Hukuki bir e, müeyyideyle karşılaşmamak için kendilerini dini bir kisveye büründürüyorlar. Yani oradaki e, yaptıkları normal şey dini bir söylem, kavramsallaştırma veyahut da bir par, e, bariyer olmasa hukuki yaptırımları olan şeyler var belli ki orada. Dini kisveyle bunlar e, kapatılabiliyor veyahut da meşru bir zemine çekilebiliyor. Dinin nasıl bir istismar alanını e, haline getirebileceğinin de bir örneği. Burada bence şöyle de bir durum var New Age tarikatlar açısından. Evet, kimi e, yapılar bir veli bir zatmış gibi tırnak içerisinde işte bir keramet iddiası taşıyorlar. Ama aynı zamanda peygamberi bir üslup benimseyerek bir kehanette de bulunuyorlar. Yani nebilerin kehanette bulunmasına mülhem söylüyorum bunu. Mesela kıyamet vaktini haber veriyor bu insanlar hocam. New Age gruplarda, New Age tarikatlarda adına her ne diyeceksek.
Evet.
Ee, siz bir kıyamet haberi veren bir grupla karşılaştığında insanların ne yapmasını önerirsiniz?
E tabii kıyamet saatini bildiğini, evrenin sonunu bildiğini e, söylemek burada oldukça yaygın bir e, yaklaşım olmuş. E, ama yani insanlar böyle birine karşılaşırlarsa ciddiye almamalarını söylüyorum. Ama bunlardan mesela olanlardan biri neydi? Mesela yine Amerika'da bunlar çok verimli. Yani çok Amerika verimlinden kastım Amerika'da çok çıkıyor buna benzer yapılar. Mesela Amerika'da bunlardan biri çıkmıştı yirmi bir Aralık'ta. Gerçi bir ara Türkiye'de de başka bir tarihte yirmi bir Aralık.
Evet.
Ee, bu iki bin onlu yıllarda Türkiye'de çıktı. O e, daha evvelki dönemde yine bir yirmi bir Aralık'ta kıyamet kopacak falan şekliyle Amerika'da bir tarikat çıktı. Millet işini gücünü bıraktı, malını mülkünü savdı, oradan toplandılar. Ve Beklendi, beklendi. Ne oldu? Kıyamet kopmadı. Ondan sonra ne dedi? İşte bize mesaj geldi falan. Yine böyle uzaylılardan veya bir yerden bize mesaj geldi. Sizin imanınız o kadar yüksek ki dünyayı kurtardı dendi. Yani millet malı mülkü vermiş, satmış, satmış, dünya sistemi değişmiş, kıyamet kopacak diye bir Aralık'ı bekliyor. Kendi inananlarınızı ona inandırmışsınız. Ve en sonunda diyorsunuz ki sizin imanınız o kadar yüksek ki kurtuldunuz. Mesela burada da Festinger gibi o dönemdeki ünlü bir psikolog var. Bakalım ne olacak? Nasıl olsa tabii ki bu kerametin, yani bu öngörünün yanlış çıkacağını tahmin ediyor. E bakalım e, sonuçta insanlar nasıl inançlarını değiştirecekler mi diye bir psikolojik araştırma vesilesi kılıyor mesela o grubu. Ve ondan sonra e, ki benim felsefede, e, daha doğrusu psikolojide çok önemsediğim bilişsel zıtlık teorisinde de bunu kullanıyor. Cognitive dissonance teoride de bu grubu incelemesini kullanıyor. Şunu görüyor, o keramet, hani kıyamet şu saatte kopacak kerameti çıkmadığında birçok kimsenin ayrılmasını beklersiniz ama öyle olmuyor. Birçok kimse ayrılmıyor. Buradan da şu görüyor, bir insan bir şey ne kadar çok bir emek verdiyse, ne kadar çok bir şey vermişse, ben bunca yıldır işte buna bu kadar emek verdim, bu hatalı çıkamaz diye zihninde o çelişkiyi taşımamak için bir şekilde en ufacık bir meşrulaştırmanın üstüne atlayabiliyor. İşte imanınız o kadar yüksekti, sizi kurtardığı gibi uyduruk bir şey bile o anda sarılıp ona şey yapabiliyor. Yani e, yine bilişsel zıtlık teorisi gösteren şeylerden biri, yani insanların inançlarıyla eylemler arasında, inançlar arasında asıl olan şey çelişki olmaması. Bir çelişki varsa insanlar bunu farklı mekanizmalarla e, düzeltmeye çalışıyor. Neyse, bu psikolojik teorinin çoğuna girmeyeceğim ama yani bu tarz bir New Age tarikatın incelenmesi de psikolojideki bu böyle çok önemli kuramın geliştirilmesinde katkı sağlıyor.
Çok teşekkür ederiz hocam. Ağzınıza sağlık. Katkılarınız için çok sağ olun. Ramazan Sohbetleri programının bugünlük sonuna geldik. Yarın yine görüşmek üzere. Hoşça kalın.
K R T masası kuruluyor, farklı görüşler masaya yatırılıyor. DEM Parti'nin siyasi partiler turunda neler konuşuldu? Süreçte kritik eşik aşıldı mı? P K K, Fesih Kongresi'ni ne zaman toplayıp fesih kararı alacak?